Mitraizm, Antik Pers'te ortaya çıkan ve M.S. 1. ve 4. yüzyıllar arasında Roma İmparatorluğu'na yayılan bir dini inanç sistemiydi. Bu kült, güneş, savaş ve bereketle ilişkilendirilen Mitra tanrısına odaklanıyordu. Mitraizmin gizli ve ağırlıklı olarak erkeklere yönelik bir din olduğu bilinse de, ritüelleri ve inançlarıyla ilgili hala pek çok gizem vardır. Mitra tapınakları, yer altına inşa edilen alanlardı ve bu alanlar, inisiyasyon ve manevi arınma için kullanılıyordu. Bazı çalışmalar, bu tapınakların, özellikle Roma askerleri arasında dayanışmayı güçlendirmek ve disiplin duygusunu artırmak için kullanıldığını öne sürmektedir. Yapılan birçok araştırmaya rağmen, bu kültün nasıl işlediğine dair birçok ayrıntı hala belirsizdir. Mitra tapınakları ve ritüelleri. Mitra tapınakları, Roma İmparatorluğu'nun çeşitli bölgelerinde inşa edilmiştir, Kuzey Afrika'dan Büyük Britanya'ya kadar. Bu tapınaklarda, gizli olsa da, inisiyasyon ve arınma törenleri gerçekleştiriliyordu.